Selamlar arkadaşlar, Emine ben. Karadeniz'in en büyük fuarı biliyorsunuz, kitap fuarı Samsun'da arkadaşlar. Tabii ki ben de Samsun'da olduğum için biz her yıl mutlaka Samsun'da kitap fuarına gidiyoruz. Bir tek işte pandemi döneminde yapılmamıştı e, fuar ama bu yıl tüm hızıyla devam ediyor ve binlerce kitap var, binlerce. Ya hangisini alacağımızı falan şaşırdık yani. Gördüğünüz gibi Atatürk'ün e, geometri kitabını da aldım. E, ondan sonra şey Hüseyin Hakkı Kahveci'nin zaten kitaplarını okuyorum ben devamlı ama çok pahalı. Kitaplar çok pahalı. Evet anlıyorum. Hani kağıda zam geldiği için pahalı ama yani e, bunları fuar olmasaydı eğer her birini işte elli beş, altmış, altmış beş hatta bazı kitapları yetmiş lira o civarlarda alıyordum. Neyse ki hepsini kırkar liraya hallettim fuar için. Bunu da aldım. Çünkü bunlar e, Hüseyin Hakkı Kahveci'nin bende diğer kitapları var. Bunları da okumam gerekiyordu ki devamı gelsin, anlayabileyim diye. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel. Bakın. E, Türk Dil Kurumu'nun yayınlarından Atatürk'ün yazdığı geometri kitabı. Şöyle size göstermek istiyorum. Bakın. Ne kadar aldım biliyor musunuz? altı lira. on liraydı arkadaşlar. on liraydı bu kitap. Fuara özel indirim varmış. altı lira. Ama bence herkesin evinde bir tane olmalı. Şöyle bakın. Şunların hepsinin isim babası Mustafa Kemal Atatürk'tür arkadaşlar. Onun yazmış olduğu da bir kitaptır kendisi. Geometri kitabı. Mutlaka dedim kitaplığımda bir tane olmalı. altı lira olduğunu zaten duyunca ben şoka girdim. Ama sonra sevindim. Dedim ki herkeste bir tane olsun. altı lira olsun. Herkesin evinde olsun. Evet, gelelim bu kitaba arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen dört kitabı çok fazla ses getirdi arkadaşlar. Ben o kadar çok dinledim ki. O kadar çok dinledim ki, o kadar çok izledim ki okuyanların yorumlarını falan. Sonra benim kızım da çok merak ediyordu. Yani ne olursun al artık okuyalım bu kitabı falan diye. Her neyse fuarda gezerken şimdi hem normal basım kitabı var. Yani bu şekilde normal basım. Hem de böylesi vardı. Sonra dedim ki ya dedim şey ben aşırı derecede kitap bağımlısı olduğum için zaten dedim ben e, birçok koleksiyonlu kitabım var benim. Bunu da içlerine katarım, alayım, birkaç şeyimden feragat ederim diye. Sonra indirim var dediler. Fuar için özel indirim yapıldı. Bu kitabı yüz yetmiş beş liraya aldım arkadaşlar. Şimdi açacağım, daha açmadım. Bakın üzerinde e, kabı var. Şöyle göstermek istiyorum yakından. bin dokuz yüz seksen dört kitabı. Şimdi bir kamerayı ayarlayayım ama değil mi? Evet arkadaşlar, kamerayı da ayarladım. Sizin göreceğiniz gibi. Şimdi bu kitap için bazıları bilim kurgu diyor arkadaşlar. Bazıları da politik bir kabus diyor. Ben tabii bunu okumadan bilemeyeceğim. Çünkü herkes okuduğundan farklı bir şey çıkartır arkadaşlar, değil mi? Bakalım ben de okuyacağım, neler çıkartacağım. Açıyorum şimdi kitabı. Şöyle yapalım.
Ay, çok güzel. İşte her insanın bir hastalığı vardır. Ben de böyle işte yok kıyafetmiş bilmem neymiş. Ya öyle şeylerim hiç yoktur benim. Benim hastalığım kitaptır arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim size. Açtık kabını. Şurada. Şöyle çıkartalım. Şimdi daha ilk defa çıkacağı için biraz sıkı. Evet şöyle. Kitap böyle arkadaşlar. Bakalım yazımı nasılmış. Hemen bizi böyle gözler karşılıyor. Ay kağıt çok kaliteli. Yani şurada şöyle birinci bölüm. Şöyle size göstereyim dedim birazını. Özgürlük köleliktir. Özgürlük köleliktir. Savaş barıştır. Başka? Ay ne yazıyor ki burada? Düşün C Ay. Arkadaşlar okuyamadım. Okuyabildiniz mi? Çok yakından bakıyorum ya, bir de şey buraları gözüme alıyor. Gözlerim de bozuk olunca. Bakalım başka neler varmış. Çok ilginç. İçi çok ilginç. Rap rap rap. Ha. Dur şimdi. Çok ilginçleşti yani kitap. Ya bakın yani çok yakından okumak çok kolay değil gerçekten. Şöyle size de göstereyim.
Tabii hepsini okuyacağım da. Şimdi size göstermek için. Ay. Ay yeni böyle yeni sayfalara da bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cehalet güçtür. Cehalet güç müdür? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Başka? Proleterler ve hayvanlar. Çok ilginç şeyler yazıyor. Okurken anlayacağım gerçi. Şimdi tabii buraları okurken olmuyor yani. Ama ben dedim size kitabı göstermek istedim yani. Yeni multi yaşam. Ay çok merak ettim, durun. <laughs> Ben de kitabı yeni açtım ya, ben de bilmiyorum. Seks karşıtı Gençlik Birliği. Şöyle göstereyim size ben. Aa, çok ilginç bir kitap ha. Benim hemen bunu başlamam lazım okumaya. Bir bakınca mesela işte burada hain yazıyor. Yani şeyi e, editör falan da çok iyi yapmış yani kitabı. Burada bilmiyorum. Bak şöyle göstereyim size. Okurken anlayacağım. Ben bunları, bu kitabı okurken hepsini anlayacağım da. Şimdi dedim size göstereyim ben. Çok göz alıcı ama gerçekten gözü çok yorucu. Şekiller, temalar böyle hipnoz gibi yani. Çok göz yorucu. Böyle yani arkadaşlar. Kitap bu. Ama şey e, gerçekten çok kaliteli. Yani şöyle ileride kızım okur. E, kızımın çocuğu da okur. Onun çocuğu da okur. Yıllarca kalacak koleksiyonluk bir kitap yapmışlar arkadaşlar. Şöyle arkasını gösterdim. Arkası simsiyah arkadaşlar, dümdüz. Önü de böyle. Şöyle gösterebilirim size. Güzel bir kitap. Umarım e, İçeriği de çok iyidir. Dediğim gibi ya çok şey ya. E, şimdi size içindeki şeyleri gösterdim. O tasarımları falan, yazıları. Tabii orada şu anda onları okumak çok zor. Ne yazdığını e, anlamak da çok zor. Mesela cehalet güçtür kelimesi. Bakalım yazanlarda neler yazıyormuş yazar. Oradan anlayacağız. Zaten bu kitabı bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yazmış arkadaşlar. Yazar bin dokuz yüz kırk sekiz yılında. Şu anda artık çok ünlü bir kitap yani. Birkaç yıldır çok ünlü bir kitap. Ben de okuyacağım, göreceğim arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. TikTok'tan takip etmeyi de unutmayın. Kısa kısa özetleri oradan da geçiyor olacağım. Görüşmek üzere.